Merhaba arkadaşlar. Bugün can arkadaşımın yanındayım. Bayağı uzun zamandır görüşmüyoruz ve burada arkadaşımın çok tatlı bir şamarı var.
Şamar. Evet.
Adı Bonni. Bakar mısınız?
Bak.
Çok hareketli.
Şamar. Sag mal. Bak schau mal anneciğim.
Bak bak.
Schau mal anneciğim. Bak ne diyor.
Bonni.
Schau mal, was Nevin sagt.
Gel.
Su.
Bonni.
Ay.
Beni öyle bir güzel karşıladı ki anlatamam.
Evet.
Gel Bonni. Bonni.
Bak.
Bonni.
Nevin teyzeye git. Nerede Nevin teyze?
Bonni. Bak bak. Gel.
Wo ist sie?
Gel. Anne iş yaptığı için anneyi bekliyor.
Wo ist sie?
Anne dışarıdaydı bayağıdır.
Evet.
Annesini izliyor. Ama ay beni bir karşıladı, bir karşıladı. <laughs> Çok tatlı. Bonni. Gel annem. Gel. Gel. Şşt.
Bak Nevin'e bir hoş geldin de bakalım bir.
Gel. Gel. Gel gidelim içeride bir seninle oynayalım. Gel.
Bak Nevin'e bir hoş geldin de anneciğim.
Bonni. Hayır, seni izliyor.
Kim o? Ve o ben. Maalesef oğlum bana sadece aşık olduğu için. <laughs> Ve evet, annesi nerede, oğlu orada.
Aşık da olunacak kadınsın.
Değil mi oğlum?
Evet.
Mach Platz. Mach mal Platz. Bravo.
Vallahi helal olsun.
Hoch. Steh hoch. Hoch. Nein, akıllı olacak. O zannediyor ki şu anda yemek verecek annem bana diyor ama şu an bir şey yok.
<laughs> Duydun mu Bonni? Gel o zaman içeriye gidelim. Devam edelim.
Evet.
Şovlarını göster. Az önce yaptığın şovları bir göster.
Şovlarını bir göster bakalım. Evet.
Allah'ım ya. Çok tatlı maşallah. Aynı benim huzur yumiy.
Bak bak bak.
Ay. Ay.
Ama bunlar...
İlk şovu annesine. Heh.
Evet. <laughs> Ama anneciğim bak bu daha böyle pişmedi.
Bak.
Pişsin. Tamam mı annem?
Mama bekliyor beyefendi.
Pişsin vereceğim sana.
Maşallah biz seninle hep erkek anasıyız ha.
Aa evet.
İkisi erkek kedimin benim.
Vallahi benim 3 kız üzerine bir oğlum olsun istedim.
<laughs>
<laughs> 3 kız olunca bir oğlan değil mi? Bir oğlan olsun dedik yani 3 kızın yanına.
Vallahi. Aynen. Boniş. Ha, sağlıklı yaşa.
Çok yaşa.
Şifalı yaşa. Ama böyle olmadı Bonni. Hadi harekete geçelim. Biraz oynayalım seninle.
Evet.
Gel. Bak ne vereceğim. Ay kol. Gel. Gel gidelim gel.
<laughs> Gel.
Gitmez.
Gel. Vlog yapacak bir şey yok mu?
Yani şu yani yok o ben nerede orada şimdi gelince ben gelir. Çünkü o biraz öyle bir tik.
Tik tik.
Evet.
Ha.
Gezmede de öyle. <laughs>
Tekmele anneyi. Tekmele oğlum.
Gezmeye gidiyoruz.
<laughs> Boniş. Bonni. Ah, anneyi tekmeliyor.
Ne yapıyorsun?
Bana da ver diyor. Anne börek hazırlıyor.
Ama pişmedi ki anneciğim bunlar.
Çiğ börek istiyor beyefendi.
Pişmedi ki bebeğim.
Bakın ayakta duruyor annesine.
Pişmedi ki yavrum.
Ayağına.
Pişmedi anne kurban. Pişmedi bebeğim.
Neyse bu video bu kadar olsun. Ha, yok olmasın. Gidiyoruz. Ha, suyunu içiyormuş. Oh maşallah. Ha, geri döndü. Yok. Neyse bu video bu kadar olsun. Biraz daha buradayım. Şovlarını yakaladığım an tekrar sizlerle beraberim. <laughs> Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bye.